İnanılmaz heyecanlıyım. Niye mi? Hemen göstereyim. Bugün bu paket bana ulaştı. Uzun bir süre önce bir gizlilik sözleşmesi yapmıştım ve bu gizlilik sözleşmesinin niçin yapıldığını sizlere söyleyemiyordum. Ama bu videoda şimdi sizlerle bu gizlilik sözleşmesini niçin yaptığımı, uzun bir zamandır neyi beklediğimi paylaşacağım. Aslında başlıkta gördünüz değil mi? <laughs> Xbox Series S, Series S şu anda ofisimde. Konsolun kutusu oldukça sade ve güzel şekilde tasarlanmış. Burada yeni nesil gamepad'i, burada da yeni nesil konsolu görüyorsunuz. Series S yazısı burada ve aşağıda da tam olarak konsolun neler yapabildiği üstüne durulmuş beş yüz on iki gigabaytlık S S D. Yeni nesil konsolların en önemli özelliklerinden biri bu ve yüz yirmi F P S gösterim hızı. Yine ön plana çıkanlar arasında ve işte Power Your Dreams. Gerçekten de rüyalarımıza güç verecek bir konsol. Şimdi çok lafı uzatmayalım ve kutusunun şöyle nasıl açılacağına bir bakalım. Şurada bir bant var gördüğünüz gibi. Hemen bundan kurtulacağım. Yeni nesil, evet, yeni nesil ürünler ofisime ulaşmaya başladı. Çok keyifli bir şey ya gerçekten de. Şöyle ters çevirelim. Buralarda bant yok. Şurada bir şey var. Elden açılabilir ama hiç uğraşmayacağım. Açtım. Deprem oldu bu arada. <laughs> Ciddi deprem oldu. Aha, deprem oluyor. Deprem oluyor arkadaşlar. Çok ciddi deprem oluyor şu anda. Yeni nesil konsolla beraber deprem oluyor. İnanılmaz. Ama ben bırakmayacağım. İki kere salladı. Umarım üçüncüyü sallamaz. Konsolu açtım. Ben heyecandan sallanıyorum zannettim. Aha, meğer bina sallanıyormuş. Kablolar falan sallanıyor şu anda. Power Your Dreams. Evet, konsolu kenara koyuyorum. Deprem olurken yeni nesil konsol açılışı. Ayrı bir şey. Oldukça küçük, kompakt bir cihaz. Hemen arkasını çeviriyorum. Görebileceğiniz gibi giriş çıkış portları konusunda da bize yeterli seçenekler sunulmuş. Çok güzel, çok ufak bir cihaz. Yani avucumun üstüne koyduğumda ne kadar küçük olduğunu anlayabilirsiniz. Güzel yapısıyla hemen burada kutu içinde yer alıyor. Hemen açıyorum paketi. Kapı koluna asabileceğiniz şekildeki tasarımıyla da enteresan. Hızlı kurulum kılavuzu içine yerleştirilmiş.
H D M I kablomuz var. Oldukça uzun. Güç kablomuz var. Yine yeterli uzunlukta. Bir kurulum kılavuzu var. Yine. Ve bir gamepad kutu içeriğinde yer alanlar arasında. Ekstra pil almanıza gerek yok. Piller de kutuya dahil edilmiş. Oldukça hoş. Benim zaten açık söylemek gerekirse kontrolcü açısından en iyisini dediğim cihazlardan bir tanesi ve tutuş olarak da çok daha güzel hale getirilmiş. Xbox One'ınkini de çok seviyordum. Bence bu da çok başarılı. Evet, kutu içeriği bu kadar. Oldukça sade, güzel bir konsol ve yakın bir zamanda da çalıştıracağım. Bu videoda Xbox Series S'i kutusundan çıkartmış olduk. Bana sorarsanız konsol dünyası için önemli adımlardan bir tanesi, özellikle fiyatıyla. Ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşın. Bu videoda kutu içeriği haricinde sizlerle çok fazla bir şey paylaşamıyoruz. İncelemesi çok yakın bir zamanda donanım haber nokta com'da olacak. Hoşça kalın.